Şu Pegaso 650'nin <clears throat> marş ruble bilyası. Şu bilye dağınıktı komple. Biz bunun sadece bilye yataklarını kullanıp bir arkadaşımızdan Honda'nın orijinal bilyelerini tane olarak aldık. Bu bilyeler biraz koyu gri olması gerekiyor orijinal olması için. Açık renkli olanlar orijinal değil. Yapma bilye. Orijinal olmayan bilyelerde bir 10 günde tekrardan emeklerinize yazık, dağıtma şansı var. Orijinal olmasına dikkat etmek gerekiyor. Hemen bilye kırabiliyor. Tabi sağa sola da zarar vermezse tekrardan bir 10 gün, 15 gün sonra söküp bilye alıp toplamanız gerekecek. O yüzden en çok önem vereceğiniz şu bilyenin orijinal olması. Şu Pegaso'nun blok. Daha önce bu dağınıktı. Biz bunu topladık. Kapakları kaldı. Gömlek kaldı. Onların da toplarken videosunu çekeceğiz. Şu Grank'ın şuradan kama, orijinalinde üstünde kama var. O kama kırıktı. Biz gittik frezede buna yer açtırdık. Arabalarda kullanıldığı gibi şuraya, şu an elimizde kamamız mevcut mu? Şöyle bir kama kullanıp eskisinden daha düzgün işlem yapacağından eminiz. Daha sonraki videolarda zaten bunu göreceğiz. Şu anda bu makineyi toplamaya başladık. Bloğu ayırmıştık, topladık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.